Marbella. Hayatımı süzdüm, makarnamı süzdüm, süzdüm ve de gördüm. Makarna Marbella, yapışmaz Arbella, dağılmaz Arbella. Makarna Marbella, makarna Marbella.
Evet sevgili izleyenler, kısa bir reklam aramızın ardından programımıza geri dönüyoruz. Önemli gündem konularımıza geri dönüyoruz. Stüdyo konuğumuz Mersin Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanımız Sayın Talat Dinçer. Önemli sorular, önemli konu başlıkları ki arada da değerlendirdik. Tüm bu sorular, cevaplar sizi yormamakta mı diye bir soru yönelttik.
Yok, biz yaşam tarzımız, biz yaşıyoruz zaten.
Değil mi?
Bu sorunları sürekli yaşıyoruz.
Artık bir çözüm. Çok sık değişen bir gündem ve bugüne yansıyan sorunlar, onların çözüm noktaları, size gelen talepler, çok hızlı bir çalışma programınız mevcut sizin ve değişkenlik de arz etmekte.
Bizde günübirlik şeyler değişir. Sıkıntı ve sorunlar değişebilir. Yani günübirlik her yerden bir şeyler çıkabilir. Tabii mecburen hepsini takip etmek durumundasınız. Onun için şu konuştuğumuz konular zaten bizim tüm esnaf sanatkar camiası içerisinde günlük yaşadığımız olaylar zaten. Yani biz onu sizin aracılığıyla buradan en azından bir kamuoyuna duyuruyoruz. Yani esnaf sanatkarı bilen var, bilmeyen var. Yani bilmeyenler de en azından biraz kulak dolgunluğu olsun, en az bunları biraz öğrensin.
Esnaflarımızın sorunlarından da haberdar olunsun, değil mi?
He.
O bilinç düzeyi de önemli.
Tabii ki yani. Esnaflık çok önemli bir şey. Yani 1000 yıllık bir geçmişi var bu esnaflığın. Yani tarihin her döneminde esnaf vardı. Ha, ama şartları farklıydı, konumu farklıydı, sistem farklıydı. Bakın sürekli bir konsept değişikliği içerisinde esnaflar da kendini yenilemek zorunda.
Evet, çağa ayak uydurmak zorunda.
Yenilemezsen çağa ayak uyduramıyorsun, geride kalıyorsun. Ama bu arada işte kimi dükkanın konseptini değiştiriyor, kimi alışveriş sistemini değiştiriyor. Şimdi eskiden post yoktu, şimdi bütün bankaların post makineleri dükkanın içerisinde. Dizim değişti, şekil değişti, eve servis yapılmaya başlandı.
Çağa göre evet, alternatif.
İşte bunlar hep çağımızın alışveriş alışkanlıklarının sürekli yenilenmesi, bir değişim ve dönüşüm içerisinde. Biz de buna ayak uydurmak zorundayız.
Evet.
Buna ayak uyduramazsak biz de birçok şeyin gerisinde kalıyoruz. Mesela teknolojinin gerisinde kalırsanız
Ve bunu hizmet alan karşı tarafta değerlendirmekte, değil mi? O yenilik sürecinin takibidir.
tabii ki yani küçücük bir yenilik getiriyorsun insanlara, o insanları mutlu ediyor. Mesela eskiden bakkallarda ne olurdu? Yukarıdan sepet sarkıtılır, oradan alınırdı. Şimdi bir marketimize bakıyoruz, esnaf statüsündeki. Mutlaka yanında bir veya iki tane motoru çalıştırıyor. Telefonla sipariş veriliyor, hemen alıyor, götürüyor, takdim ediyor. O insanları yormuyor, işine geliyor ve onun işini kolaylaştırıyor.
Ama yine bir eskiye özlem de var mı? O sepet sarkıtmalar, bakkal amca muhabbetleri.
He. O bir başka, o bir başka.
O noktada evet.
Yani geçen bir bakkalımız önüne yazmış işte yarın diyor zor duruma düştüğünüzde bir yarım ekmek almak için diyor bana gelecek, bakkal amcaya geleceksin diyor.
Ya bu bizde var zaten.
Sana borç vermez bir AVM ya da farklı bir, evet.
He. Şimdi AVM'lerde bakmayın. Para varken alışverişler AVM'lerden yapılır. Para bitince mahalledeki bakkaldan yapılır. Şimdi böyle de bir sistem var.
Deftere yazılır değil mi?
Deftere yazılır. Ama işte biz gocunmuyoruz deftere falan yazmakta. Zaten mahalledeki esnaf o mahalledeki insanı çok iyi tanır.
<laughs> Muhtarı mıdır belli bir şekilde?
Muhtardan da ileri. O her türlü haber o bakkala veya esnafa gelir. Mutlaka konuşulur. Hani bayanlar kuaföre gider, hayatında ne yaşıyorsa hepsini orada anlatırlar. Yani buna benzer.
Evet.
Diğer esnafımız da aynı şekilde. Bakkaldan alışveriş yapıla yapıla, işte şu kişi kimdir, nereden geldi, nedir, neyin nesidir, durumu nedir, nerede çalışıyor, nerede yapıyor. Her türlü bilgi, istihbarat zaten esnaflarda var.
Evet arkadaşlar, bundan sonra da evet <laughs> rejimize de bildirelim, muhabir arkadaşlara da esnaflardır değil mi haber alma noktalarımız.
Dolayısıyla o anene bizde devam eder.
<laughs>
Hala bütün esnaflarımızda devam eder. Yani çağ ne kadar değişse de, değişim dönüşüm ne kadar olsa da, işte o küçük esnafa gittiğinde iki çift laf, bir karşılıklı bir sohbet, selamlaşma, bir hal hatır sorma bile yani bir insanlık açısından çok çok önemli diye düşünüyorum.
O sıcakkanlılık, o samimiyet değil mi? O da bir hizmet tabii ki. Hizmet dediğiniz zaman, hizmet sektörü dediğiniz zaman bu insan ilişkilerinin de önemli bir boyutta olmasını gerektirir ki bu kendiliğinden oluşan bir durumdur esnaflar içerisinde, doğal bir süreçtir.
Yani. Yani. Evet.
Peki sıkıntılarına da yer verelim. Program süresi içerisinde bu kadar sıkıntıları göğüs geren esnaflarımızın kaygılandığı bir durum daha söz konusu. Yeni nesil yazar kasa olayları.
Evet.
Gerçi tarihte de bir ötelenme durumu da söz konusu.
Bir yıl ötelenmiştir.
Size gelen izlenimler ne düzeyde? Siz neler söyleyeceksiniz tüm bu konularda?
Şimdi bu tabii yazar kasa, yeni nesil yazar kasa olayı çıktığında tabii biz olaya hemen şu açıdan baktık. Yani birincisi tabii bu yeni nesil yazar kasanın birçok üreticisinin olması lazım. Yani birkaç tane üretici oldu mu tekelleşiyor, fiyatlar belli bir rakamda oluyor, insanların alım gücü buna yetmiyor. Şimdi bizim halihazırda zaten bankaların postları iş yerlerinde var. Yazar kasalarımız da var, eski yazar kasalarımız hala çalışıyor, herhangi bir sistemde bir sıkıntı yok. Şimdi bunu biraz kademeli yapmak lazım. Hani birden kanunu çıkartıp şu tarihte herkes yeni nesil yazar kasaya geçecek diye bir açtı tabii, yani insanlar ne yapacağını şaşırdı.
Bir panik durumuna yol açtı değil mi ilk etapta?
Şimdi gidiyorsun karşına bir tane firma var, fiyatım bu diyor, ister al ister alma, adam yetiştiremiyor zaten. Şimdi biz bunu anlattık. Yani geçen Ankara'ya gittiğimizde tüm hem milletvekillerimizi dolandık hem bakanlarımıza uğradık.
Orada bunu anlattık. Yani bırakın dedik, yani bunu biraz erteleyin. Yeni farklı markalar da çıkar. İnsanların da burada bir rekabet ortamı oluşur. En azından yani bugün 1200, 1300 lira, 1500 lira, 1700 liraya alınan yerler var. 4000 liraya kadar çıkan yazar kasalar var. Şimdi insanlar bunu almaktan ziyade ortadan bir fiyat da oluşur. İnsanlar bu işe kademeli kademeli geçirirler.
Ve hazırlıklı bir şekilde geçer değil mi? Hani o birden geçiş süreci etkileyecektir.
Tabii şu an hazırlıksız.
Evet.
Şimdi eski yazar kasanın tabii beyin dediğimiz beynindeki bilgilerin yeni nesil yazar kasaya aktarılması lazım.
Kasa
Kime uyumlu, kime uyumsuz. Buna bir süreç gerekli. Kaldı ki bir de ekonomik de bir bedel var ortada. Şimdi durup dururken insanlara 1300 lira, 1500 lira hemen gidip belki çocuğun okul taksidini ödeyemiyor. Buna mecbur koyuyorsunuz.
ki birden fazla vergi yükü ve sıkıntılı bir süreçte başa çıkan esnaflarımız.
İşte bunu anlattık. Şimdilik bir taslak hazırlandı zannederim. Bugün yarın da genel tebliğ yayınlanır. Burada kademeli olarak bir geçiş söz konusu oldu. Ama ben bizim esnaflar yönüyle onu ifade edeyim. 150 bin liranın altında yıllık hasılat yapanların bir yıl ertelenmesi söz konusu oldu. Yine yani biz ona bir yıl erteleneceğiz. İşte 500 bin lira şu kadar, 1 milyon bu kadar diye kademeli olarak bir ertelenme söz konusu oldu.
Yani kazanca göre de bir tarih ertelenmesi, evet.
Bunu da tebliğ zaten bugün yarın çıkar. O yüzden tabii esnaflarımız hemen birden acele, acele şey yapıp paniğe kapılıp yazar kasa hemen almalarına gerek yok. Biraz da bir rekabet ortamı da oluşsun. Belki farklı markalar da çıkabilecek bu süreç içerisinde.
Ki orada da uygunluğa yol açacaktır, evet.
En azından bizim de muhatap olabileceğimiz, belki daha indirimli alabileceğimiz yerler de olabilir. O yüzden bu ertelendi. Bir yıl gibi bizim küçük esnaf ve sanatkar açısından bir yıl gibi ertelendi.
Bu müjdeli haberi de belki haberdar olmayan, sürecin takibi olan esnaflarımıza da duyuralım, tekrar altında çizmiş olalım sizinle birlikte.
Evet. Biraz rahatlasınlar, yani panik yapmasın esnafımız.
Evet, ilk etapta da büyük bir paniğe yol açtı, evet.
Biz buna çok uğraştık ama tabii karşıdan bir şey alamayınca esnafa bu duyuruyu yapamadık. Çünkü karşı sana bir şey söyleyecek ki siz onu söyleyesiniz temsil ettiğinizde.
Kesinleşmiş bir açıklama olması gerekiyordu, evet.
Ha, şu an için %100 değil ama %99 diyelim artık, yani taslağı hazırlandı, ilgili bakanlığa sunuldu, Maliye Bakanlığı gerekli şeyi yaptı. Bugün yarın da tebliğ yayınlanır diye düşünüyorum.
Evet. Peki Ankara demişken, Ankara ziyareti demişken, Ankara'ya sıkıntıların aktarılması ve çözümü demişken, Mersin'in bir beklentisi vardı. Mersin'den çıkacak işte bir bakan ihtiyacı. Bu başbakan yardımcılığı olarak gerçekleşti Sayın Lütfü Elvan Beyefendi ile.
Evet.
Bu konunun getireceği avantajlar ve sizin aranızdan yine bir esnaf olan Sayın Hacı Özkan'ın seçilip de Mersin'e sağlayacağı avantajlar, bu konuyla ilgili görüşleriniz neler olacaktır?
Evet, yani bu konuyu iki şekilde değerlendirmek istiyorum.
Şimdi birincisi esnaf yönüyle bakalım olaya. Şimdi düşünün ki bir esnaf sanatkar camiası düşünün. Ülke genelinde 2,5 milyon esnaf sanatkar var. Ama bu 2 milyon, 2,5 milyon esnaf sanatkarın ticari hayatıyla alakalı tüm kanunlar Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında çıkar. Ancak tabii ne hikmetse siyasi partilerimiz de küçük esnaf ve sanatkara böyle çok sıcak bakmaz yani onların temsilcilerine falan.
%1'lik kısmı mı sıcak bakılır program başında belirttik.
Çünkü hayır, çok güçlü bir örgüttür aslında Esnaf Sanatkar Teşkilatı. Yani hakikaten örgütlenmiş en büyük meslek kuruluşudur.
Evet.
İlimizde de böyledir, Türkiye'de de böyledir. Çünkü örgütlendikleri vakit, bir şeyler yaptıkları vakit bayağı ses getirecek de bir güce sahip. Dolayısıyla Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde esnafı temsil eden vekil sayımız çok azdı yani birkaç tane bir şeydi. Şimdi bu dönemde de tabii istiyorduk ki tüm siyasi partiler bu en azından esnaf camiasına biraz kucak açsın. Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında her kesim temsil edilsin, esnaf da temsil edilsin. Yani bugün her ilden bir tane esnafı veya esnaf temsilcisini mecliste milletvekili yapsanız en azından bir 80 kişi bir araya gelir değişik siyasi partilerden. Esnaf sanatkarın sorunu, sıkıntıları orada tartışılıp bağlı oldukları siyasi partiler aracılığıyla çok daha güzel ve verimli bir kanun çıkabilir diye düşünüyorum.
Ki bilen birilerinin olması değil mi? Esnafın içinden, esnafın sorunlarını bizzat yaşamış esnaf bir kişinin sorunları ele alması çok daha farklı, çok daha etkili olacak.
Evet. Çok daha farklı oluyor. Şimdi ne oluyor biliyor musunuz? Yani bir kanun çıkıyor. Esnafa sorulmadan, esnaf temsilcilerine sorulmadan masa başında bir kanun çıkıyor. Çıktıktan sonra biz o kanundaki dezavantajları gidermek adına Ankara'yı yol ediyoruz.
Şu yeni nesil yazar kasa olayına değindik. Bununla ilgili mesela, evet.
Benzeri yani daha çok daha farklı şeyler var. Yani bu işte üretim izni var, gıda sicili var vesaire. Bütün sektörlerimizle ilgili çok değişik sorunlar var. İşte kanun çıkıyor. Ondan sonra diyorsunuz ki bu kanun işlemez diyoruz biz. Şunlar şunlar olması lazım. Şimdi bunları zamanında sormazsanız kanun çıktıktan sonra revizyonuyla ilgili mücadele veriyoruz. İşte biz de diyoruz ki en azından o meclisin çatısı altında ne kadar çok arkadaşımız olursa bu ülke genelindeki 2 milyon esnafın sorun ve sıkıntılarıyla ilgili kanunlar daha yapıcı çıkar. Ve o açıdan tabii biz Mersin'de de bir arkadaşımız Sayın Hacı Özkan aday oldu. Geldi birliğe, dedi Sayın Başkanım ben aday olmak istiyorum. Topladık bütün başkanlarımızı, başkanlar kurulumuzu yaptık.
Ne diyorsunuz? Herkes olumlu karşıladı. Ve emin olun ki yani Hacı Başkan'ın da şimdi milletvekilimiz seçimiyle alakalı tabii esnafın çok büyük bir desteği oldu. Ya bu da yadsınamaz yani. Hakikaten en azından kendi içimizden bir arkadaşımızın meclis içerisinde yer alması.
Bu dediğiniz revize durumlarının oluşmaması için yasalar çıkarken esnafın sorunlarına hakim birilerinin orada da temsilci olması gerekli.
Evet. He. Evet. Taşıyacağız. Biz de buradan sürekli sorunları taşıyacağız.
Evet.
Destekleyeceğiz zaten kendisini ama isterdik ki her ilden bir tane gelseydi veya yarısından birer tane gelseydi, hangi siyasi partimizden olursa olsun. Yani orada en azından bir ses getirebilirdik. Şimdi iki tane milletvekilimiz var. Yani biri Yozgat'tan, biri Mersin'den. Yozgat'taki de işte Sayın Abdülkadir Akgül kardeşimiz. O da Merkez Birliği'mizin genel başkanı.
Türkiye çapında sadece 2 kişi mi?
Şu an iki tane esnaf temsilcisi arkadaşımız mecliste.
Çok çok.
Yani tabii bu sayıların artması gerekiyor.
Evet. Az bir rakam. Evet.
Avrupa'da yani bu sorunu çözmüşler. Yani birçok şeyi, her kesimi temsil ettiriyorlar. Yani nasıl kadınlarımızın diyoruz ki siyasete katılma oranı yükselsin.
Evet.
Kadınlarımız olsun. Özürlerimiz var, özürlerimiz olsun. Esnafımız olsun. Efendim işveren dünyamızdan işverenlerin olsun. Bürokratlarımız olsun. Profesörlerimiz olsun.
Ki çok seslilik sorunların çözümünü de birlikte getirir.
Yani bu işi biraz harmanlamak lazım. O yüzden Hacı kardeşimizi seçtirdik. Onu gönderdik. Tabii gelelim olan ikinci boyutuna. Tabii ki Mersin bugüne kadar hakikaten bütün sorun ve sıkıntılar çok ötelenmiş bir kent. Yani bugüne kadar Mersin hak ettiği desteği şu ana kadar alamadı. Kesinlikle alamadı. Bizim bütün projelerimiz dikkat ederseniz yarım şu ana kadar. Hani havaalanımız var, yarım. Ne olacağı bellidir. Şimdi ihaleye çıkacak yeniden. Bakalım ne olacak. Önde süreci izleyeceğiz. Sahil bandı projemiz iptal edildi. Orada duruyor. Akdeniz sahil yolumuz daha bir türlü bitirilemedi. Ortada bir şey yok. Lojistik merkezimiz ne oldu? Tabii burası bir lojistik üssü olsun diyoruz. Daha henüz ortada herhangi bir şey yok. Ulaşımla ilgili zaten çok büyük sıkıntılarımız var. Bütün illerimize hızlı trenler giderken Mersin'de şu ana kadar hiçbir şey yok. Deniz dibimizde denizi çok iyi kullanamıyoruz.
Ki avantajlı bir şehir olmasına rağmen, evet.
Yani her şeyimiz iyi olmasına rağmen, her yönden konumumuzun üstün olmasına rağmen tabii ki bugüne kadar Mersin hak ettiği değeri alamadı geçmiş hükümetlerden.
Bu noktada da beklentiler ve talepler birikti diyebilir miyiz?
Evet. Şimdi tabii ki bir başbakan yardımcımız da Mersin'de milletvekili seçildi, Sayın Lütfü Elvan. Şimdi biraz daha umutluyuz aslında. En azından bu yarım kalan projelerimizin Hayata geçirilmesini tüm halkımız istediği gibi bir Mersinli olarak ben de istiyorum. Yani bir an önce yapılsın. En azından şu projelerimiz bir tamamlansın. Ondan sonra yeni yeni ihtiyaçlarımızı ortaya çıkaralım. Bunlarla ilgili çalışmalar yapılsın. Ben iyi olduğunu düşünüyorum. Sayın Lütfü Elvan'ın da geçen Ankara'da bir kendisini ziyarete gittiğimizde çok güzel de bir organizasyon yapıldı. Sayın Valimizin önderliğinde de tüm kurum kuruluşlardan da insanlar geldi. Sayın Başbakan Yardımcımız da tutmuş tüm siyasi partilerimizin milletvekillerini oraya davet etti. Şimdi biz bunu özlüyoruz. Yani biz birlikten beraberlikten yanayız.
Görüş alınsın değil mi?
Mersin bugüne kadar ne kaybettiyse güçlü bir lobisinin olmadığından kaybetti. Yani 11 tane milletvekilini Mersin'den seçiyoruz. 11 tane milletvekilimizi bir araya getiremiyoruz. Hadi onu da geçtik. Aynı siyasi partinin içerisindeki milletvekiller birbirlerine rakip oluyorlar. Birinin söylediğini biri yapmıyor. Yani bu da Mersin'e sıkıntı yaratıyor.
Bu da Mersin'e özgü sanırım farklı bir durum.
Yani Mersin'in hiçbir sorunu yukarıda çözüm bulmuyor.
Evet.
Yani mesela o ziyarette güzel bir karar da alındı. Yani şifai bir karar alındı. Sayın Başbakan Yardımcısı dedi ki ayda bir toplantıyı Ankara'da yapacağız, 3 ayda bir Mersin'de yapacağız.
Bu toplantıların devamı gelecek.
Tüm milletvekillerinin katılımıyla. İşte böyle olursa biz de kendilerine buradaki hem Sayın Valimiz olsun, hem bizim meslek kuruluşlarımız olsun, hem STK'larımız olsun büyük güç veririz. Biz burada proje üretiriz, milletvekillerimizin önüne koyarız. Milletvekillerimizin tamamı alır, ilgili bakanlıkta çözüm yönünde bir baskı unsuru olur. Yani Antep bunu geçmişte yaptı ve bugünkü haline bakın. Kayseri yaptı, bugünkü haline bakın. Konya yaptı, bugünkü haline bakın. Bak Maraş bile bizi soruluyor, nereye gitti? Kocaeli aldı başını gidiyor. Biz niye gelişemiyoruz? Ne doğru dürüst sanayimiz var, ne doğru dürüst turizmimiz var, ne doğru dürüst bir tarımımız var.
Bu kadar ayrıcalıklı bir kente yaşıyor iken, evet.
Bu kadar her şeyimiz avantajlı olmasına rağmen ama yine gerideyiz. Hizmet alımında çok gerideyiz. Yani vergi toplamada bugün 6.yım diyorsun ama merkezi idareden aldın 22. sıradasın. Yani olacak iş değil. Dolayısıyla biz milletvekillerimizle, siyasi partilerimizle, meslek kuruluşlarımızla ve STK'larımızla burada güçlü bir lobi faaliyeti üretip bunu Ankara'ya baskı unsuru yapmadığımız sürece burada sorun halletmemiz çok zor.
Ama bir ipucu da verdiniz.
Onun için bunu özlüyoruz.
Bunun devamı da gelecek.
İnşallah bu olacak diye düşünüyorum. Sayın Elvan'dan bu konuda çok umutluyum. Çok da mütevazi, herkesi davet etti. Her siyasi parti de geldi. İyi de oldu. Milletvekilleri de memnun oldu. Yani tamam siz davet ettiğiniz sürece biz katkı sunarız diye. İnşallah bunun devamını getiririz. Yani burada ne yatırım yapılırsa Mersin'e yapılacak sonuçta.
Mersin kazanacak diyorsunuz.
Mersin kazandığımız zaten biz kazanmış oluyoruz.
Evet.
O yönüyle de baktığımızda Olumlu buluyorum. İnşallah beklentimiz yüksek bu dönem.
Evet, son 5 dakika uyarısını aldık. Zaman ne çabuk geçti diyorum bu uyarıyı alırken de başkanım. KOSGEB girişimci destekleri ve kredileri de önemli ve merak edilen bir konu tabii ki. Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz programımızın son dakikalarında?
Vallahi şimdi hükümetimiz tabii eylem planını açıkladığında kısa vadeli ve orta vadeli, uzun vadeli, bunların içerisinde tabii esnafımızı ilgilendiren mevcut esnafımıza şimdi 30 bin liralık faizsiz bir kredi var. Esnaf kefalet kooperatiflerimiz aracılığıyla müracaatlarını kooperatiflerimize yapıyorlar. 30 bin lira faizsiz kredisini kullanabiliyor. Ayrıca girişimcilerimize biliyorsun 50 bin liralık bir destek var. Girişimcilerimiz de yine girişimcilik eğitiminden geçip belgelerini almak kaydıyla
50 bine çıktı değil mi? Yani Ocak ayından sonra mıdır bu?
şekilleniyor. Şimdi yılbaşından sonra 50 bin olacak.
Evet, şekillenmekte kesinleşecek.
2016'da kısmet olursa 50 bin lirayla bu işler devam edecek. Burada da yine eğitim almış sertifika sahibi insanlarımız yine KOSGEB'e iş planlarını sunmak kaydıyla buradan 50 bin liralık desteklerini alabilecekler. Çok avantajları var. 3 yıl vergi ödememe gibi bir durumları da söz konusu. Dolayısıyla girişimci, yani kafasında bir iş fikri olup ekonomik nedenlerle iş yeri açamayan tüm insanlarımızı biz kurumumuza bekliyoruz. Şimdi biz girişimcilik eğitimine de çok önem veriyoruz. Yani diyecekler ki şimdi tabii izleyicimiz sertifikayı nereden alacağız? Sertifikayı bütün kurumlardan alabilirsiniz. Yani İşkur'dan alabilirsiniz, bizden alabilirsiniz.
Ticaret, sanayi odalarından, evet.
Ticaret odalarımız veriyor ara ara. Yani bu eğitimleri takip etsinler. Ocaktan sonra yine hemen iki grup daha yapacağız biz. Aşağı yukarı bir 30 grubu bulduk yani. Böyle sürekli eğitimler yapıyoruz. En azından o iş fikri olan arkadaşlarımızı belgelendiriyoruz. Bunlar da gelsinler, bu desteklerden faydalansınlar. Yani niye faydalanmasınlar? İşte önünüzde bir elinizden tutan bir kurum var.
Ki girişimci demek risk alan demekti.
Böyle de bir destek var.
Bunu programa başlarken de belirttik.
Evet. Evet.
Benim de sorularım oldu bu noktada size. Madem risk alan bir yapınız var, madem böyle bir şeye gönül verdiniz ve ülkemizin de buna ihtiyacı var değil mi?
Ya kesinlikle.
Girişimcilere ihtiyacı var ülkemizin.
Şimdi bu girişimci 50 bin lirasını kullandı diyelim. İş yerini açtı. Buna 100 bin liralık bir de faizsiz kredi var. Aynı KOSGEB'ten. Niye kullanmasınlar bunları? İşte bunları değerlendirmemiz lazım. Şimdi bizim hep mücadelemiz bu. Bugüne kadar demin programın ortasında da geçti. %99'u küçük işletme, %1'i büyük işletme, bütün desteği alan büyük işletme, küçük işletmeler hiçbir şey yok. İşte biz bunun mücadelesini vererek bunu tersine döndürmeye çalışıyoruz.
İşte bu da avantajlardan biri.
Evet. İşte daha düne kadar unutmayın, KOSGEB'ten sadece imalat sektörü yararlanıyordu.
Küçük işletmelere, evet.
İşte Mersin Esnaf Odalar Birliği'nin ısrarlı ve kararlı takibiyle burada dönemin sayın bakanlarına bu konuyu anlata anlata mevzuatı değiştirdik. Bugün Türkiye'de tüm sektörler KOSGEB'in kapsamına girdi. Birkaç şey hariç, birkaç meslek hariç. Onun dışındaki tüm meslekler bugün destek kapsamında. Onu açtık. Bak bugün destekleri de kendi küçük esnafa yönlendirmeye başladık. O zaman esnafımız da ve girişimcilerimiz de bu desteklerden faydalansınlar. Gerçekten çok büyük destekler var aslında hükümetin. Yani gerek TKDK'da olsun, gerek KOSGEB'de olsun, gerek Çukurova Kalkınma Ajansı'nda projelerle olsun. Bunları artık değerlendirmek lazım. Bu fonlardan yararlanmak lazım.
Araştırmak gerek, risk almak gerek ve yola çıkmak gerek.
Zaten girişimci adı üstünde risk alacak. Riski neyle alacaksın? İşte bu kaynakları araştıracaksın, bu kaynakları bulacaksın ve ona göre de yatırımını yapacaksın.
Evet.
O yüzden Esnaf Odaları Birliği tüm girişimcilerimizin hizmetinde. Bu konuda KOSGEB'in irtibat bürosu da zaten kurumumuzun içerisinde faaliyette. Orada da yetkili memur arkadaşlarımız var. Aynı zamanda danışman arkadaşlarımız var. İş yeri açmak isteyip de bir şeyleri sormak isteyen, önüne neler çıkacak, ne yapacak, her türlü konularda danışmanlık almak isteyen arkadaşlarımız da Esnaf Odaları Birliği'mize gelebilir.
Hepsi sizin kurum çatısı altında faaliyette.
Biz her konunun hepsinin danışmanlarını, ilgili şeylerini ayarladık ve faaliyette. Şu an günde yüzlerce insan gelip gidiyor. Ha, bu daha da fazlalaşsın. Bir faydamız olursa ne mutlu. Yani insanları biraz doğru yönlendirebilirsek kendimizi başarılı adlederiz.
Evet, ki başarılarınız Mersin'ce de bilinmekte. Mersin esnafları adına, Mersin'imiz adına yapmış olduğunuz çalışmalarla da sürekli gündemdesiniz. Bunun için size bir teşekkür edelim.
Estağfurullah.
Ayrıca tüm bu yoğunluğunuz arasında programımıza zaman ayırıp geldiğiniz için de teşekkürlerimizi ifade ediyorum.
Estağfurullah. Biz teşekkür ederiz. Bak bu konuştuğumuz konuşmaları sizler aracılığıyla, yani burada hem Mersin'de hem Türkiye'de hem dünyada belki birçok arkadaşımız da izliyordur. Birçok esnafımız, sanatkarımız da izliyordur. Biz de işte bu sorunları sizler aracılığıyla sürekli kamuoyunda gündemde tutup çözümü konusunda bir baskı unsuru yaratmaya çalışıyoruz açıkçası. Biz görevimizi yapacağız. Yani bu bizim görevimiz. Bu bizim artı yaptığımız bir şey değil. Herkesin üzerine düşen görevi yapması. Biz de sizin programımız aracılığıyla işte bunları dile getiriyoruz. Biz size teşekkür ederiz.
Evet.
Sağ olun. Esnafı gündeminize aldınız. Bugün bizleri davet ettiğiniz için.
Evet. Evet sevgili izleyenler, Kanal 2000 TV ekranlarında EBRU MALÇOK ile Yaşama Dair programımız her çarşamba günü gündeme dair, hayata dair konu ve konu başlıklarıyla karşınızda olmaya devam edecek. Yeni bir programda görüşünceye değin sağlık, huzur ve mutluluk diliyorum.
Makarna Marbella. Hayatımı süzdüm, makarnamı süzdüm, süzdüm ve de gördüm. Makarna Marbella. Yapışmaz Arbella, dağılmaz Arbella. Makarna Marbella, makarna Marbella.